Hocam. Orhan hocam. Hocam.
Aa. Gel gel gel. Günaydın. Ne haber?
Günaydın hocam.
Oo ya. Ya benim dün işim çok geç bitti de üşendim eve gitmeye. Gelsene otursana ya.
Ha siz burada kaldınız dün akşam.
Ha, işim işte. Otursana gelsene. Ne oldu?
Hocam benim bir konuda yardımınıza ihtiyacım var da.
Bakın şundan kesinlikle emin olmanızı istiyorum ki bu hadisede hastanenin kesinlikle bir ihmali yok.
İhmali yok, öyle mi? Çocuğu zor indirmişsiniz çatıdan. Benim oğlum ölüyordu, oğlum. Siz bana daha ne anlatıyorsunuz ya?
Hayır gitmeyecektik. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Benim içime doğdu.
Yok yok, alıyorum oğlumu ben buradan. Başka bir hastane bulacağız. Zaten bir halt ettiğiniz yok.
Murat Bey rica ediyorum. Oğlunuz için yapılması gereken her şey yapılıyor. Fazlasıyla yapılıyor Emre.
Hayır efendim, hiçbir şey yaptığınız yok. Siz sadece bizi oyalıyorsunuz.
Bakın bir anlık kabul ediyorum. Bir dikkatsizlikten dolayı bu başımıza geldi ama bir daha böyle bir şey olması mümkün değil.
Ben artık bu hastaneye güvenmiyorum.
Haklısınız. Ben olsam ben de güvenmezdim. Üstelik sizi ben gönderdim. Bana güvenip gittiniz. Özür dilerim. Yani bu özrümün bir değeri var mı bilmiyorum ama ben gerçekten çok üzgünüm. Bana kızmakta %100 haklısınız. Ama şu an tedaviyi yarım bırakamazsınız. Çünkü biz çok yaklaştık. Biz ne olduğunu anlamaya çok yaklaştık. Benim saçma sapan bir hatam yüzünden oğlunuza bunu yapamazsınız. Yapmayın. Lütfen.
Hala inanamıyorum ya. Gece ne yaşadık öyle? Resmen ölüyordu çocuk.
Asıl biz yaşadık gece terörünü.
Emre ne yaptı acaba?
Oğlum madem ağzın bu kadar laf yapıyordu beni niye çağırdın?
Baş edemem sandım hocam. Kusura bakmayın.
Neyse peki. Sen iyisin değil mi?
İyiyim.
Tamam hadi at artık şunun üstünden daha neler göreceksin. Her seferinde böyle elin ayağın dolaşırsa.
İyi günler, saygılar hocam.
İyi günler. Yani.
Ne dedi çocuğun ailesi?
Şikayetçi olmayacaklar. Çocuğu da almıyorlar. Ama tabii şimdilik. Yani artık hiç hata yapma payımız kalmadı. Benim yüzümden ben gidin demeseydim böyle bir şey olmayacaktı.
Ya saçmalama. Sen orada olmasaydın çok daha başka şeyler olabilirdi. Çocuğun hayatını kurtardın.
Ya şanslıydım diyelim.
Ya Zeynep, sen de kusura bakma olur mu?
Ben mi?
Evet yani hani şimdi ben aileyle konuşunca daha iyi anladım seni. Bu duyguların hakim olunma durumu falan. Hani bazen yükleniyorum ya sana ben bu konuda. Demin ben de yaşadım bunu.
Önemli değil. Nereye?
Eve gideceğim, üstümü değiştireyim, duş alayım.
Hoca gelirse?
Ne yapalım arkadaşlar, ölelim mi yani? Eve gideceğim, duş alacağım, üstümü değiştirip geleceğim.
Tamam.
Tamam bence bunlar.
Evet hocam, sizin için tamamsa işleme
Tamam. Günaydın. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Duydun mu dün gece olanları?
Evet, duydum.
Ya vallahi ucuz kurtuldu çocuk. Annesi babası ortalığı ayağa kaldırdı. Sen ortalıkta olmadığın için tabii. Ben Emre'yle zar zor ikna ettim annesini.
Simit.
İstemiyorum. Bir şey anlatıyorum.
Peynir. Sıcak.
Anlatmıyorum ya. Git ekibin anlatsın sana. Bir şey soracağım. Sen bu çocuğun ailesiyle ilgili iddiaya mı girdin?
Evet.
Gerçekten.
Konferans mı vereceksin şimdi? Ne yapıyorsun, utanmıyor musun diye.
Yok yok, hayır hayır. Beni de dahil etsene sen. Ben gerçek babası diyorum. Gerçek babası. Görüşürüz.
Hı. Yeni mi?
Evet. Ne yapıyor?
Güle güle kullan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.